Sektöründe kaç yıl oldu onu merak ediyorum.
Şöyle, iki bin on sekiz yılı itibariyle tekstil hazır giyim sektörü içerisinde yer almaktayım.
Hı hı.
E, toplamda bu bölgede üç mağazamız bulunmakta. Fiziki mağazamız bulunmakta.
Nerelerde bunlar?
E, bu şu andaki havza e, Merzifon'da ve aynı zamanda Vezirköprü ilçelerinde de varız.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra tabii ki e, fiziki satışın yanında toptan satışımızı da yapıyoruz. E, bölgedeki birçok firmaya yine aynı şekilde dağıtımımızı sağlıyoruz bölgemizden.
Sağlıyoruz. Şimdi bu içerisinde olduğumuz mağaza kaç katlı, her bir katta neler var? Kadın, erkek, e, kimlere yönelik var giyimimiz?
Onu şöyle tanıtayım. E, mağazamız toplam üç kat. Burası havza mağazamız üç katlı. Giriş katımız e, bayan, alt katımız bayan ve çocuğa ayrılmış bir vaziyette ve üst katımızda da erkek e, katımız olarak e, bulunmakta.
Hı hı.
E,
Ürünlerimizde ne var çeşit olarak?
ürün çeşidi
Parça.